Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kocaeli ilimizin Aralık 2022 itibariyle aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu sayede anında Kocaeli namaz vakitlerini takip etmiş olacaksınız. Burada Kocaeli hakkında bazı bilgiler erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, magnetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Aralık 2022 Kocaeli namaz vakit programı 1 Aralık'tan 31 Aralık'a kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerinin tamamına erişim sağlayabiliyoruz. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilir. Kocaeli namaz vakitlerinden bu şekilde anında haberdar olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.